Hello class. We'll learn the solutions to the contextual and multiple choice question types in this video. Arkadaşlar, bu videomuzda birinci ünite bağlamında bağlamsal ve çoktan seçmeli soru tipleri örnekleri üzerinde duracağız. Acquirements of our unit are plans, predictions and professions. Plan, tahmin ve meslek türleri de ünitemizin kazanımları arasında olacak. Now, look at the picture jobs and match them to their definitions given. Meslekleri tanımlarıyla eşleştirecek olursak, Application Developer uygulama geliştiriciliği için D seçeneği, Biotechnologist biyoteknoloji uzmanlığı için A seçeneği, diş düzeltme alanı için B seçeneği, ortodonti adını veriyoruz bu alana arkadaşlar. Entrepreneurship yani girişimcilik için C seçeneği ve yazılım mühendisliği yani Software Engineering için de D seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Uygun sırayla verilmiş olan tek seçenek D olduğu için bunu işaretliyoruz. Now, choose the appropriate word or words to fill in the blank. Aşağıdaki cümleyi hangi yapı tamamlar? Before you apply for that job, o işe başvurmadan önce the company will check your C V and criminal record. Şirket özgeçmiş ve sabıka kaydınıza bakacaktır. Diğer seçenekler dil bilgisi kurallarına uygunluk teş- teşkil etmediği için doğru verilmiş tek seçenek will'dir arkadaşlar. Read the job ad below and find the appropriate occupation. Şimdi de görmüş olduğunuz iş ilanına bakıp hangi mesleğin buna uyduğunu hep birlikte anlamaya çalışalım. Well-established small company in the manufacturing industry is looking for the services of a proactive person to work in their team in California. Üretim sanayinde hizmet veren sağlam bir şirket, Kaliforniya ekibinde çalışacak, ileriye etkin, düşünen eleman aramaktadır. With a breakdown of seventy-five percent admin sales support and twenty-five percent reception and secretarial focus, you'll utilize your great project management and organizational skills. yüzde yetmiş beş oranında yönetim satış desteğiyle yüzde yirmi beş oranında resepsiyon sorumluluğu ve sekreter odaklılığındaki durgunluk yüzünden büyük proje idaresi ve organizasyon becerilerinizden yararlanılacaktır. The sales support aspect of your role will encompass the input of technical and detailed orders for the production area. If you are a proactive, professionally presented person and want to be part of a growing organization, this could be your next long-term role. Proaktif, ileriye dönük bir yönünüz varsa büyümekte olan bir organizasyonun bir parçası olmak isteyeceksinizdir. Bu da sizin uzun vadeli rolünüz olacaktır. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar manager, idarecilik seçeneğinin buna uygun olduğunu görüyoruz. Choose the appropriate word or words to fill in the blank. Evet, bu mini konuşmada would you prefer some croissant or donut sorusunun cevabı Kruvasan mı yoksa donut mı tercih ederdiniz sorusunun cevabının would have olması gerekiyor arkadaşlar. Now, read the reference letter for Boris below and answer the questions. Evet arkadaşlar, burada da bir staj öğrencisi olarak yedi aydır benimle birlikte çalışmaktadır. Boris has been working with me as an internship student for seven months in, the, in an international company. Boris bir staj öğrencisi olarak yedi aydır benimle birlikte çalışmaktadır. He, during the intern program, he fulfilled all his responsibilities on time and made a great deal of progress on professional life. Staj sırasında bütün sorumluluklarını yerine getirmiş olup büyük ilerleme kaydetmiş bulunmaktadır. Thanks to his critical thinking and problem-solving skills, I believe that you'll have many commercial deals with customers abroad. Eleştirel düşünce ve problem çözme becerileri sayesinde pazarlık dahi dış, yurt dışındaki müşterilerle pazarlık dahi yapabilecek duruma gelmiştir. He has very good oral and written communication skills. He's always inquisitive and eager to learn new things about the professions and skills related to the job. He'll adapt quickly to the new environment because he's open to change and has respect for others. Her zaman sorgulayıcı ve yeni şeyler öğrenmeye hevesli olup saygılı olması sayesinde de çevresine kolay uyum sağlayabilmektedir. I highly recommend him for the opportunity that job available. Bu fırsat için size kendisine tavsiye ederim. I believe that he'll do his best for your company to increase the company's commercial benefit, profit. Şirketinizin karını artırma konusunda elinden gelenin en iyisini yapacağından eminim. Evet. Metne baktığımız zaman, bu tavsiye mektubuna baktığımız zaman, we can infer from the text he'll never decrease the company's commercial profit. Şirketin karını asla düşürmeyecektir. Yani E seçeneğinin doğru olduğunu görebiliyoruz. See you in the other videos. Bye.